Değerli dostlarım, herkese selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yoğun kar altında köy hayatı devam ediyor. Bu kar üç gündür ama yavaşladı ama hızlandı. Hiç durmadan devam ediyor. Tabi aslında hava şu anda çok yumuşak. Ee, bir taraftan da böyle yoğun yağarken kar eriyor. Eğer erimemiş olsaydı bu üç gündür yağan kar bir metreyi kesin geçerdi. Şu an aşağı yukarı e, yarım metreye e, yakın bir şekilde yerde duruyor. Tabi canlı hayvan bakıyoruz. Köy hayatı malumunuz. Kar da yağsa, yağmur da yağsa e, yapmamız gereken işler var. Mecburen yapmamız gereken işler var. Çünkü canlı hayvan beklemiyor. Onun önüne yemini, e, otunu koymak zorundayız. E, dolayısıyla e, zor olmasına rağmen çalışmalara devam ediyoruz. Tabii ki bu zorluğu şikayet etmiyorum. Kar yağsın diye o kadar dua ettik. Ee, çok şükür Rabbim gene e, bizlere merhamet etti. E, karını, bereketini bolca yağdırıyor çok şükür. Dostlar, önceden işte sabah kalkma saati, yem ot saati, meraya çıkma saati gibi saatlerimiz vardı. Ama son zamanlarda malumunuz doğumlar başladı başlayalı artık bu saatler kalktı. Yerine gece gündüz demeden birkaç saat arayla ahıra gidip hayvanları kontrol etme zamanı geldi. E, çünkü bir önceki videolarda da gördüğünüz gibi bazen doğumlarda sıkıntı yaşanabiliyor. Koyunu bir başına bırakmamak adına e, birkaç saatte bir ahıra gidip kontrollerini yapıyorum. Parayı da bulduk, kameraman tuttuk dedik, lakin e, kendimize hala bir çizme alamadığımız için çözümü şimdilik e, bakkal poşetlerinde bulduk. Bu yöntemi birçoğunuz bir şekilde yapmış veya görmüşsünüzdür. Dolayısıyla malumunuzdur. Çoraplarınız ıslanmadığı sürece e, ayaklarınızın, daha doğrusu ayakkabılarınızın veya çizmelerinizin içine su girse de e, üşüyene kadar size birkaç saatlik zaman kazandırır. Ben de bu yöntemle e, birkaç saatlik işimi halledip tekrar eve dönünceye kadar e, bu yöntemle işimi halletmeye çalışıyorum.
Değerli dostlar, biliyorsunuz ki kanalımızın asıl amacı şehirden köye göçmek isteyen arkadaşlarımızın, dostlarımızın cesaretlerine cesaret, heveslerinize heves katmak. Tabii bunu yaparken de köye gidildiğinde, köye yerleşildiğinde hüsrana e, uğramalarına sebebiyet verecek o toz pembe hayaller kurdurmak istemiyorum. E, bildiğiniz gibi olanı biteni mümkün olduğunca e, olduğu gibi aktarmaya çalışıyorum. Toz pembe hayallerden kastım da dostlar şu. Ee, hani köy ziyaretlerine gideriz ya birkaç günlük. İşte bu ziyaretler genelde e, baharda, yaz aylarında işte çiçeklerin açtığı, meyvelerin olgunlaştığı, havanın güzel olduğu zamanlarda olur. Tabii e, orada misafir olunduğu için yani pek işlerle meşgul olunmaz. Böyle her şey e, hoş gelir. Gerçekten heves edilir. Lakin işin içine girildiğinde, köy hayatına geçildiğinde e, bu iş o kadar da göründüğü kadar kolay değil. Kolay değil derken de şunu özellikle söylemek istiyorum dostlar. Yani e, hani ağzımıza dilimize pelesenk olmuş, emek isteyen, ciddi emek isteyen işlere zor diyoruz. Ama siz çalışmayı seviyorsanız, emek vermeyi seviyorsanız, bu sizi motive ediyorsa, hatta çalışmak sizin gücünüze artı bir güç katıyorsa o da zor değil. Zor olan e, en başta acemilik oluyor. Tabii onu da her geçen gün bir şeyler öğrenerek, üst üste bir şeyler e, koyarak o acemilik de yavaş yavaş atlatılıyor. Tabii köyde çalışmanın ötesinde e, köye yerleşme hayali kuran dostlarımızın e, o hayallerinin önündeki en büyük iki engel e, geçim kaygısı ve çocukların geleceği. Tabii hayat standardınız nedir? Nasıl olmasını istiyorsunuz? Bunu bilemediğim için bununla alakalı bir şey söyleyemem ama e, çocuklarınızı e, ileride iyi bir meslek sahibi olsun, onlara güzel bir gelecek hazırlayalım, işleri güçleri olsun mantığıyla üniversiteye gönderiyorsanız benim fikrimce bu çok büyük bir hata.
Tabii bunu da kendimden pay biçerek e, söylüyorum dostlar. Bu benim kendi e, kanaatim ve fikrim. Kendimden pay biçiyorum derken de şöyle, ben de şimdi kamu yönetimi mezunuyum ve e, zor da olsa birkaç sınavdan sonra e, kaymakam olunabiliyor bu diploma e, sahibi olduktan sonra. Ama baktım ki e, kaymakamlık beni ileride mutlu edecek bir iş, bir meslek değil. O yüzden e, kendime farklı bir meslek edindim. Baba mesleği edindim. Ticaretle uğraştım. Sonra e, piyasa şartlarının zorluğu, büyük şehrin hengamesi yorulunca çocukluğumdan beri hevesim olan köy hayatı ve hayvancılığa başladım. Ve aşağı yukarı bir senedir uğraşıyorum. Buraya geldikten sonra kendi kendime dedim ki dünyanın en iyi mesleği çobanlık, e, en güzel hayat ne kadar e, mütevazı olsa da köy hayatı. Böyle söylüyorum çünkü burada huzurlu ve mutluyum. Her ne kadar e, ailemden şimdilik uzak kalmış olsam dahi e, köy hayatı bana daha e, sevinçli, mutlu bir hayat olarak geliyor. Bazen dostlarla muhabbet ederken laf böyle okul mürekkep işlerine geliyor. Ben hep şunu söylüyorum. Yani e, hani kaymakam olunabiliyor dedim ya, kamu yönetim mezunuyum. Bana hani devlet baba bir kıyak geçse, dese ki Emin'cim gel, sana ne sınav yapacağız ne mülakat yapacağız, e, seni kaymakam yapıyoruz deseler, e, ben kesinlikle kabul etmem. Çünkü biliyorum ki o iş beni mutlu etmeyecek. Tabii buna rağmen e, boşa okuduğumu düşünmüyorum. Çünkü ta o zaman bile üniversiteyi okurken ben bunu bir meslek sahibi olmak için okumadım. O zaman da farkına vardım ki okumak e, bir meslek sahibi olmaktan çok insanın dünyaya baktığı pencereyi genişletiyor, ufkunu genişletiyor. O yüzden ben okumaya devam ettim. Ee, üniversiteyi okurken bile kaymakam olmayı istemiyordum. Ama şu an neden o bölümü seçtiğimi e, net olarak hatırlayamasam da seçmiş olduk. Ee, okuduk, bitirdik ama sonuçta çoban olduk. Neden? Çünkü çobanlık e, beni bu zamana kadar yaptığım, bildiğim bütün işlerden daha mutlu edeceğine inandığım için.
Şimdi dostlar, benim kamu yönetimi bölümünü neden seçtiğimi hatırlayamadığım gibi büyük çoğunlukla da e, çocuklarınızın üniversite tercihlerini yaparken sizin de etkiniz mutlaka olacak. Bu etki de e, çocukların mutlu olabileceği işlerden ziyade ebeveynlerin kendi hayallerinde kurmuş olduğu çocuklarını görmek istedikleri yere ulaştırmasını düşündükleri e, üniversitelere yönlendirmek oluyor. O yüzden dostlarım, tavsiyem çocuklarınızı lütfen ama lütfen e, kendi hayalleriniz doğrultusunda değil, onların hevesleri, istekleri doğrultusunda desteklemenizi tavsiye ediyorum. Tabii buna rağmen yani çocuklarınızı onların istedikleri, e, hayalini kurdukları meslek ve üniversite bölümüne göndermiş olsanız dahi ileride onların bunu bir hevesle seçmiş olduklarını, e, edinmiş oldukları mesleğin onları mutlu etmeme gibi bir ihtimalde e, her zaman olacak. O yüzden çocuklarınızı üniversitelere gönderirken bir meslek sahibi olması için göndermeyin. Ve e, bunu da çocuklarınıza anlatın. Yani bir meslek sahibi olmak için okumasınlar. Hayatı öğrenmek için, ufuklarını genişletmek için, o dünyaya baktıkları pencereyi genişletmek için okusunlar. Bu konuyla alakalı söylemek istediğim çok şey var ama dostlar, e, tabii böyle uzun uzadıya bir videoya sıkıştırılmış felsefe yapıp da canınızı da sıkmak istemiyorum. Tabii hemen şunu da belirtmek istiyorum, yanlış anlaşılmaması için. Bize e, her meslekten insanlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla e, bilim insanından tutun da uzay insanına kadar e, herkes bir işin ucundan tutacak. Lakin benim söylemek istediğim şey e, ileride çocuklarınızın da kendinizin de mutlu olabileceği işler tercih edilmesi. Zaten insan mutlu olduğu işi yapıp gönlünü doyurabiliyorsa eğer, karnını da bir şekilde Allah'ın izniyle doyurur. Benim düşüncem bu şekilde.
Hadi oğlum yürü. Yürü, yol ver bana haydi. Hadi. Dur ben geçeyim. Ay. Buralar resmen tünel gibi oldu ha. Selçuk kaldım burada oğlum. Senin araba gitmez. Arabanın etrafını temizliyorsun da o yol ne olacak?
Yok, en azından bugün için, şimdi için olmasa da yarın da bir anda erimeyecek, hatta daha da çok donacak bunlar.
<laughs> Temelli kaldım burada.
Şimdiden, şimdiden biraz hazırlığımızı yapalım mı?
Hadi çalış çalış. Bugün iyi kaytardın zaten. Evet. Dostlar, köyün içindeki manzara da bu şekilde. Devlet baba sağ olsun sık sık gece gündüz demeden bu yolları temizliyor. Birkaç dakika önce ee, bu iş makineleri buradan geçip temizledi ama sanki ee, hiç geçmemiş gibi o yerler yine bembeyaz oldu. Tabii şu anda öyle beyaz görünüyor ama araçlar gelip gidebiliyor. Yavaştan da olsa. Bakın ne kadar yağdı bu konteynerların üzerinden, kenardan görüyor. Yarım metreden fazla var. Bu da erimiş hali yani. Erimemiş olmuş olsaydı dediğim gibi bir metreyi rahat bulur. Hatta geçebilirdi yani. Çünkü üç gündür hiç durmadan yağıyor. Hadi bakalım. Köye gittim de ot taşımadım demezsin. Düşme ha sakın.
Ne?
Aşağı aşağı düşme. Büyük ahıra.
En aşağıya mı?
Herhalde aşağı.
Abi buraya mı geleyim?
Haydi. Şimdi boyun kısa ya. Buradan bakınca nasıl görünüyor biliyor musun? Buradan bakınca nasıl görünüyor biliyor musun? Boyun kısa ya. O balya sanki kendi kendine gidiyormuş gibi görünüyor. <laughs> Senin notunu verdim. Senden çoban olmaz.
Dur, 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 dur. Dur, gel, gel. Dur işte be hayvan. Dur. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Dur, gel, gel, gel. Dur, gel, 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 gel. Of, yoruyorsunuz beni bazen ha. Gel, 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 gel. Ya dur da emsin işte, dur. Senin kuzun bak ha. Ha, dur, gel, gel, gel.
Dostlar, bu geceyi de yeni ikizlerimizle kapatıyoruz ve videomuzun da aynı zamanda sonuna geliyoruz. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.